Seyirciler, bugünkü iki V S iki turnuvamıza hoş geldiniz. Yani yavaş yavaş sonlara doğru yaklaşıyoruz. Şimdi takım bir gelsin. İşte Aras ve Çınar kendileri için bu maç, yani maçların hepsi çok önemli. Maçların hepsini kazanırlarsa şampiyon oluyorlar. Ama eğer bir mağlubiyet aldıkları anda işleri bitiyor ve takım iki şampiyon oluyor. Şimdi kalecimiz Yakup gelsin. Ve şampiyon olma hedefinde ilerleyen takım bir gelsin. Şimdi İstiklal Marşımız. İyi seyirler. Evet seyirciler, maçımız başladı. Keyifli seyirler dilerim tekrardan. Şimdi Çınar aldı topu. Karşısında Yunus var. Çınar. Çınar Yunus geçmeyi başardı. İlerler, ilerliyor. Şimdi Aras. Aras'ın şutu Yakup. İkinci şut. Dışarı çıktı top. Uzağa giden topu Çınar almış gözüküyor. Evet, Çınar aldı. Karşısına tekrardan Yunus geldi. Pas mı verecek, ilerleyecek mi? İlerlemeyi tercih ettiğini görüyorum şu an. Evet, ilerliyor. Yunus önünü hızlı bir şekilde kapatıyor. Geçmesine izin vermiyor. Yunus aldı şu an topu. Yunus'a saldı. Oldu, şimdi topu ilerliyor. Çınar. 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 Top hala kendisinde. Çınar'ın şutu. Aras ve gol. Maçın ilk dakikasında Aras golü buluyor sayın seyirciler. Şimdi Yakup maçı başlattı.
Çınar. Çınar. Çınar geçemedi Yunus'u. Çınar. Çınar ilerliyor. Çınar. Çınar çok iyi bir pas. Aras pasla yararla, pastan yararlanamadı. Çınar'dan çok iyi bir pas geldi ama pastan yararlanamadı. Ç- Aras. Yavaş bir şekilde zaman geçire geçire oynuyor Çınar. Çınar ilerliyor şu an. Çınar. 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 Pası biraz hızlı. Aras için hızlı.
Aras.
Aras aldı topu. Yunus'a kaptırdı. Yunus. İyi bir şut gelmedi. Sinan almayı başardı topu. Çınar aldı şimdi topu Sinan'dan. Geriledi iyice. Ve geçemedi. Evet. Sinan'da hala top. Derken Çınar aldı topu derken orada bir faul var. Şimdi Sinan serbest vuruş kullanacak. Şut çekmeyi tercih etti. Çınar aldı topu. Aras. Aras. Yunus engelledi şutunu. Aras. Aras. Orada geçmeye çalıştı. Çınar mı Sinan mı? Çınar aldı topu. Çınar dışarı attı topu. Evet, uzağa giden topu yine aldı Çınar. Çınar. Çınar bir şut. Yunus'tan seken top kalecide kaldı. Çınar. Çınar. Çınar geçti Yunus'u. Yunus önünü kapattı tekrardan. Topu sahibi oldu sonra da. Aras geldi önüne. Bir pas düşüncesi Çınar'da kaldı top. Çınar'ın şutu dışarı gitti. Hızlı kullandı. Çınar. Çınar çalım deniyor. Aynı zamanda zamanı da oynamaya çalışıyor. Bir atış. Seken top. Yakup'ta kaldı. Evet, uzağa giden topu tekrardan Çınar aldı. Evet, dördüncü dakikayı doldurmuş bulunuyoruz. Çınar, Çınar ilerliyor. Geçemedi Yunus'u. Yunus oradan gelmek istedi, başarılı olamadı. Yunus önünü kapattı. Evet, Sinan Aras orada ilerlemesi vermedi. Çınar'ın şutu. İki kişinin arasından vurdu ama kaleci Yakup dikkatli. Skor bir sıfır hala.
Takım birin üstünlüğü var. Bu maçlar, son maçlar onlar için çok önemli. Çünkü bir maç bile kaybettiklerinde onlar için büyük sıkıntı. Averaj konusunda da çok gerideler. Aras, Aras kaptırdı topu. Evet, seken top şimdi Aras mı Sinan mı? Sinan aldı. Çınar. Çınar'ın şutu dışarı çıktı top. Evet. Şimdi Aras. Aras Sinan'a kaptırdı topu. Sinan'ın şutu Yakup'un bacak arasından geçmedi top. Skora denge gelmedi hala. Çınar. Çınar geçemedi Yunus'u. Kaleci Yakup dikkatli oynuyor bu sefer. Tepkilerin odandaki kaleci yine statta maçı izliyor. Şimdi uzun gelen topu Yakup aldı. Sinan'ın şutu uzaklara gitti top. Devam ediyor maç. Yakup yine ileri attı. Son bir buçuk dakikanın içerisindeyiz. Çınar yine Yunus karşısında. Çalım denemesi. Çınar geçti rakibini ama orada Sinan'ı geçemedi. Arasına seke top. Sinan da Sinan Aras, Aras Sinan'ın önünü kapattı şu an. Sinan geçemedi arası. Sinan hala geçebilmiş değil. Burada da geçmesine izin vermedi hala Aras. Sinan'da şu an top. Sinan kaptırdı topu Aras'a derken bir bacak arası ama Sinan topu yumuşattığı için topu geri aldı. Evet, çalımını da attı Aras'a. Sinan. Sinan hala ar- arası geçebilmiş değil. Takımı da geride olduğu için şu an gollere, gole ihtiyacı var. O yüzden zorlamaya devam ediyor. Mükemmel pas. Yunus. Yunus. Yunus geri oynadı Sinan'a. Açısı kapandı. Sinan'ın şutu dışarı çıktı top. İlk yarıda son saniyelerdeyiz. Tekrar uzattı topu. Çınar da artık ilk yarıyı bitirmek istiyor. Ve ilk yarı bitti sayın seyirciler. İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarı başladı. Tekrardan keyifli seyirler dilerim sayın seyirciler. Şimdi Sinan aldı topu.
Sinan. Sinan ilerliyor Sinan. Şut mu gelecek? Gelmedi. Şut gelecek diye düşündük herkes ama gelmedi. Sinan. Sinan. Sinan Çınar'ı geçemedi. Oradaki açıyı da gösteremedim. Aras'ta şu an top. Aras. Aras hala geçebilmiş değil derken Yunus aldı topu. Yunus bir şut denemesi, dışarı çıktı top. Evet. Yunus. Yunus. Yunus dışarı attı topu.
Elle elle yeter.
Evet. Yunus. Sinan'a verdi. Aras. Aras ve gol.
Elle bak ya.
Devam ediyor maç seyirciler. Sinan. Sinan'ın şutu isabetli değil.
Kaleci. Tamam.
Yunus.
Yunus.
Yunus. Yunus. Yunus verdi Sinan'a. Sinan. Sinan Aras şey yap, vurmasına izin vermedi. Sinan. Çınar aldı topu. Çınar geçebilmiş değil hala Yunus'u. Hala geçemedi. Çınar. Çınar geçemedi. Sinan'da kaldı top. Ve kaptırdı topu. Şimdi Yunus. Yunus şut. Sinan şut. Aras. Bir şut daha Yakup. Aras <laughs> alamadı orada topu. Aras bir şut denemesi daha. Yunus. Kaleci. Geri gitti. Verdi Sinan'a. Sinan. Sinan'ın şutu ve gol. iki bir oldu skor. Skor fark yine bire düştü. Ve taca gitti top.
Yetmez bana. Taç taç. Yeter ya. Yok artık. Geç şuraya.
Yunus kullanacak taşını. Attı ileri. Sin, Çınar vurdu. Başarılı olamadı. Sinan vurdu. Aras tekrar vurdu ve gol.
Ben. Direkt. Direkt değil mi? Direkt değil mi? İkisi kaldı. Direkt değil mi? Direkt geldi. Dur.
Evet.
İkisi kaldı. Lan oğlum bana motivasyonu açacaktı.
iki iki oldu skor.
Yakup. Yunus aldı şu an topu.
Yunus.
Yunus. Yunus ilerlemeye çalıştı. Aras izin vermedi. Kalecide kaldı top. Aras'tan seken top ve gol.
Kanka kalenin dibinde duruyor.
Devam ediyor maç. Aras'tan sekti. Aras. Aras bir şey yapamadı. Sinan direkt. Direkt. Yunus. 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 Yunus Sinan ve gol. Gol sevincini yaparken maç başladı orada sayın seyirciler. Yunus. üç üç oldu skor.
Vur şöyle vur.
Hızlı bir şekilde eşitleniyor skor. Mükemmel bir pas. Sinan güzel kontrol edemedi.
Ayaklarını topla çekildi.
Yunus. Yunus. Sinan aldı topu. Sinan. Sinan kaptırdı topu. Çınar. Çınar geçemedi. Çınar. Sinan'ın nasıl seken top kaleye girmedi. Son iki dakika kaldı sayın seyirciler. Şimdi Sinan aldı topu. Sinan. Aras aldı topu. Aras'ın şutu dışarı gitti.
Elle. Oruç tut ya.
Evet. Çınar aldı topu. Çınar. Çınar.
Aras.
Çınar. Sinan'da şu an top. Aras. Orada çok, yani ataklar çok değişik oluyor. Konuşmakta zorlanıyorum. Bir takımdan gelip bir takıma gidiyor. Konuşmakta da güçlük çekiyorum.
Dur biraz. Stop. Biraz başlayalım.
Çınar. Çınar. Geçebilecek mi Yunus'u? Geçmeyi başardı. Çınar ilerliyor. Çınar'ın şutu Sinan'dan sekti. Aras şut dışarı attı topu.
Aman
Artık son dakikadayız. Yine berabere mi bitecek maç? üç üç şu an skor. Sinan. Sinan. Çınar aldı topu. Çınar şut ve gol.
Yakup şimdi atışı kullandı.
Defansa
Aras uzaklaştırdı topu. Sinan aldı topu.
Sen ileride dur.
Sinan. Sinan şut. Direkten sekti.
Hayır. Rosita.
Yunus. Sinan. Sinan. Sinan aldı topu. Çınar'ın şutu Yakup'ta kaldı. Artık no, maçta son saniyeler. Sinan.
İleride.
Sinan. Uzatma yok dedi hakem. Sinan.
Geriye gel Aras.
Sinan iyice zaman oynuyor. Son süresinde direkt. Direkt. Ve maç bitti. Skor dört üç.